Ha, nasıl bir şey olabilir bir düşünelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün brain test iki oynuyoruz. Bu oyunu sen arkadaşım almış ve sizlerle gelecek. Hazırsanız o zaman bir açalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Şu şekilde e, şeyler var, bölümler var. Kubilay Firarda, ondan sonra Seray Spor'da gibi bölümler, Dedektif Behzat, Bizim Aile. Bunları yaptıktan sonra Bizim Aile falan o tarz şeyler de açılacak. Şimdi Seray'ı zayıflatacağız. Seray'ın canı biraz cips istiyor ama cipse ulaşamıyor. Şöyle. Şöyle. Ay, yanlışlıkla şey düştü. Aa doğru. Ha, bu da mı cips? Aa evet. <laughs> Seray biraz koşturmak için cipse olan sevgisini kullan. Hop. Aynen, biraz koşturuyoruz. Bakın biraz eridi bile şimdiden. Evet, sonraki. Çevirmek istemiyorum. Asansörü kullanmasına izin verme. Tamam. Güzel. Hayır. Evet, yaşasın. Evet, bastonu işte yaradı dedenin bastonu. Hadi bakalım. Bakalım. Merdivenlerden çıkmasına yardım et diyor. Böyle aa! Çok mantıklı bir şey değil mi? Gerçekten çok mantıklı. Ha, hadi git. Hadi yürü. Ha. <laughs> Oldu. Seviye beşe geçtik şimdiden. E, çok zayıflatacağız. Evet, Seray'ı çok zayıflatmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Bu kadar egzersizden sonra ayakları korkunç durumda, ona yardım et. Hii! Allah! Aç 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 aç. Heh. Suyu da şey yaptık, güzel. Tamam. Hadi bakalım. Yok, teşekkürler. Seray kalori yakmanın kolay yolunu arıyor. Bakalım. Ne bu? Al toka tak. Ha. Bu ne? Ne keseceğiz bununla? Anlamadım, bir saniye. Allah Allah. Koştur koştur koştur. Hadi koştur. Koştur. Nasıl bir şey yapabiliriz ki, anlamadım. Bir dakika. İpucu alalım. Kalori yakmak için bir çakmak bul. Tamam. Ee, neyi yakacağız peki çakmakla? Ee, Evet, hadi dostum yan artık. Alo çakmak kime diyorum ben? Allah Allah. Kalori görmek için bir soru metnine bak. Ve neyi yakmamız gerekiyor acaba? Bir saniye. Çakmak şimdi burada kalsın. Televizyonu açtık. Güzel. Evet, şimdi neyi yakacağız? Böyle baktıracağız galiba. Yo, bakıyor zaten. Allah Allah, çakmağı nasıl yakabiliriz ki? Bir düşünelim. Hmm. Nasıl bir şey yapabiliriz? Bir düşüneyim. Burada kal Tuka. Neden böyle oldu? Tuka değil mi? Şöyle bir şeye sürtsek, şuna sürtsek. Soru metni. Soru metni. Kalori, e, soru metni. Çok çıkaramadım ama bir saniye. Biraz şeyden çözelim. Kubilay Firarda. Kubilay haksız yere suçlandı ve hapse atılacak. Şimdi dosyasına koymak için fotoğraflarını çektiriyor. Ne yapacağız? Bu tarafa dönse nasıl olur? Böyle oldu bence. Ha? Şunların renk ye-, yerini falan mı değiştireceğiz? Şöyle dönmüyor mu bu? Alta doğru baksa. Allah Allah. Bilemedim bak şimdi. Aa. Ee, bir düşünelim. Neyse o zaman diğerine geçelim. <laughs> İsmin Dedektif Behzat. Güzel. Behzat Dedektif nerede? Aha! Ne yapacağımızı buldum galiba. Hadi bakalım. Al şunu. Aa, bunlar ne yapacağız ki? Evet. Siyah boyadık gözlüğünü. Güzel. Evet. Yeni gelen bir paket var ama şüpheli görünüyor. Ha. Bakalım. Hih, çabuk. Kapat şunu. Evet. Güzel, kafanın içinde patladı. Nasıl bir dedektif görüyorsun? Çok şey zeki. Hadi bakalım. Teşekkürler, istemiyorum. Bazı ipuçları almak için paketi araştıralım. Güzel. Ha, nasıl bir şey olabilir? Bir düşünelim. Şu olabilir mi? Yok. Bak şimdi nasıl yapacağım. Ay, müzik de çok güzelmiş. Aha. Bir şeyler görüyorum sanki yavaştan. No. Yaşasın. Galiba bir şeyler buluyoruz.
Aha. İşte bu. Bakalım. Güzel, güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Edemiyoruz. Neden? Aa. Ee, bir saniye. Bunda bir iş var. Şu sayılardan devam edelim o zaman. Aha. Buldum. Bakalım. Bunu şöyle getirsek. Bu da şöyle gelse. Eğer şu şekilde gelse. Olmaz. Allah Allah. bir, dokuz, iki. Bu kesin var. bin yedi yüz doksan iki, bir dakika. bin yedi yüz doksan iki. Buldum. Doğru, bakın şuradan gördüm. yüz yetmiş dokuz, bir de ikiye benzer bir rakam vardı. Vay canına, brain test'te brain test'in reklamı çıkması gerçekten. No, bin yedi yüz doksan ikiye gitmesine yardım et. bin yedi yüz doksan iki, Allah. Ee, dur. Devam et. bin yedi yüz. Ha, şuraya dokuz eklersek. Bir dakika bekle bakayım şurada. Doğru. <laughs> Doğru yere geldi. Hadi bakalım. Çok doğru yaptık. Hadi bakalım. Bu ne böyle? Ev çoktan terk edilmiş. Birkaç ipucu toplayalım diyor. Güzel. Burada bir silah var. Çok güzel. Burada bir şey var. Bir cüzdan var. Şurada aslında buralarda da bir şeyler olması gerekiyor. Burada bir kırık var. Onun dışında bunların altında falan bir şeyler var mı bir bakalım. <gasps> Bir kimlik var.
Doğru. Bak ne kadar dedektif görürsün değil mi? Gerçi o hiçbir şey yapmıyor.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.